Merhabalar, güzel bir şehriye salatası tarifi vereceğim şimdi. Bunun için bir bardaktan biraz fazla şehriyemi yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ile sararana kadar kavuracağım. Şehriyeler şöyle güzelce sarardıktan sonra 2 bardak su ekleyeceğim. Pişen şehriyelerimi salatayı yapacağım kabımın içerisine alıp soğumaya bırakacağım. Ara ara karıştırıp soğumasını bekleyeceğim. Soğuyan şehriyelerimin üzerine 2 adet közlenmiş kırmızı kapya biber doğradım. Sonrasında 1 çay bardağı kadar da mısır koydum. İnce kıydığım maydanozlarımı da koydum. Ben soğan ve dereotu koymayacağım ama ikisi de çok yakışıyor. Özellikle dereotu çok yakışıyor. İsterseniz koyabilirsiniz. 4 tane de salatalık turşusu doğradım. Baharat olarak sadece azıcık sumak ekledim. Hafif bir ekşilik versin diye. Başka da herhangi bir baharat eklemeyeceğim. Zaten şehriyelerimi pişirirken tuz kullandığım için tuz da atmayacağım. Bu şekilde salatam hazır hale geldi. Salatalarım gerçekten nefis oldu ama siz dereotu seviyorsanız dereotu ve biraz limon ekleyebilirsiniz. Ayrıca soğan ve haşlanmış tavuk da çok güzel olabilir içine ama ben böyle sade yaptım. Mutlaka deneyin, deneyin herkese afiyet olsun.